İzmir'in Bergama ilçesinin Yukarıada köyünden geliyoruz. Kozalak bölgesine geliyoruz yani. Günlük dört yüz elli T L'ye geliyoruz yani bu kozalakları indirmek için. Bayağı bir uğraşla çalışıyoruz burada. Ailemin bütçesine katkıda bulunuyorum.
Bu bakanlığın bize vermiş olduğu, bu bakanlığın vermiş olduğu e, ağaçlandırmalar bize çok iyi bir gelir geliyor. Geçen yıl e, ben biraz ihale usulü verdik buraların şeyini. Aşağı yukarı bir e, eski para, milyon diyoruz ya biz, el, es, altı yüz milyon gibi bir e, paraya tekabül ediyor.
Bu saha altı yüz altmış iki hektarlık bir saha. Ee, özel ağaçlandırma sahası. Özel ağaçlandırma sahasının e, hazırlanması, yani altı yüz altmış iki hektarın hazırlanması iki bin dokuz yılından başlayıp iki bin otuz altı yılına kadar devam eden bir süreç içerisinde e, planlanmış. Yani bu sü-, süreç içerisinde, e, içerisindeki gelir getirici tür olan fıstık çamından, e, orman köylüsü faydalanmaktadır. E, üç yüz on yedi hane faydalanmaktadır, e, bu ağaçlandırma sahasından her yıl.